Tayfur'u çok seviyoruz. Ferdi Tayfur'un bizim için kalbinde yerimiz çok büyük, çok büyük abi. Ferdi Tayfur tüm Türkiye'ye hani yönelmiş bir sanatçıdır. Çok güzel bir sanatçımız yani, çok seviyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun abimizin. Geçenlerde çok moralim bozuldu benim de. Çok yani öldüğünü duyduk, çok üzüldük. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Ferdi Tayfur bu ülkenin yetiştirmiş olduğu ender sanatçılardan. Yani belki aradan 100 sene de geçse Ferdi Tayfur'un şarkılarını torunlarımız belki dinleyecekler. Ve böyle sanatçıların da bir daha gelmeyeceğini düşünüyorum. Belki olumsuz düşünüyorum ama çok büyük bir değerdi. Türk halkının başı sağ olsun.
Kim açmış acaba bunları?